Bir ilişkinin başarılı bir şekilde sürdürülebilmesi için ilişkideki erkeğin erkek gibi, kadının da kadın gibi hissedebilmesi gerekir. İlişkideki dengeler genellikle erkeğin kadının kadın gibi hissetmesini sağlayamadığında, kadının da erkeğin erkek gibi hissetmesini sağlayamadığında bozulmaya başlar. Kadının erkeğin erkek gibi hissetmesini sağlamaya çalışması, birlikte olduğu erkeğin bulabileceği en iyi erkek olduğuna olan inancı, ona duyduğu saygı, gerçek arzu, güven ve itaat ile başarılı olabilir. Erkeğin kadının kadın gibi hissetmesini sağlayabilmesi ise onu annesi gibi değil ya da kutsal bir tanrıça gibi değil fakat etten kemikten bir kadın olarak davranması, doğasının neye cevap verdiğini ve neyden itildiğini bilmesi, aralarındaki ilişkiyi doğru olduğuna inandığı doğrultuda yönlendirebilmesi, kadının onun liderliğini kabul etmediğini anladığı zaman da arkasını dönüp çekip gidebilecek omurgaya sahip olmasıyla mümkün olur. Evlilikteki her iki tarafın da bu kriterleri yerine getirebilmek için şahsi sorumluluk alması ve mesuliyet üstlenerek çalışması ve çabalaması gerekir. Erkekler bir arsa gibidir. Bu arsa çorak bir arazide bulunan verimsiz bir arsa ya da deniz kenarında bulunan verimli bir arsa olabilir. Bu arsanın üzerine iyi bir temel atılarak iyi bir ev inşa edilebilir. Toprağına bakım yapılarak ve ağaçlar dikerek verimli ve besleyici bir hale getirilebilir. Bu yüzden kırmızı hapta erkeklere her şeyden önce kendilerine yatırım yapmaları gerektiği öğretilir ki arsaları geniş, gölgeleri olan meşe ağaçlarıyla dolu, verimli bir toprak olsun ve hiçbir depremin yıkamayacağı kadar sağlam bir temelin üzerine inşa edilmiş, hayalleri süsleyecek kadar geniş, sağlam ve güzel bir evleri olsun. Kadınlar ise bu arsanın ve evin içinde olan ve yetişen şeylerdir. Bu şeyler tehlikeli hayvanlar, zehirli böcekler, keskin dikenleri olan bitkiler, üzerinde toz bitmiş ve terk edilmiş eski püskü ev eşyaları olabilir. Ya da bu arsanın verimli topraklarında yetişen meyveler, büyüyen çiçekler, sağlam temelleri ve geniş odaları olan ama içi boş olan o evi dolduran, dekore edip güzel, başkalarının gıptayla baktığı, içinde sıcak yemeklerin piştiği, iyi anıların biriktiği, huzur, neşe ve mutluluk dolu bir şekilde yaşanılacak bir ev haline getiren yaşam gücü olabilir. Böylelikle sahil kenarında korunaklı bir bölgenin içerisindeki verimli toprakları, büyük ve yaşlı ağaçları ile sağlam bir temel üzerine inşa edilmiş büyük ve geniş bir evi olan arsa, o arsayı, verimli topraklarını ve içerisindeki binayı içinde yaşanılacak bir eve dönüştüren yaşam gücüyle birleştiğinde o evde doğup büyüyecek çocukların sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir şekilde büyüyebileceği bir ortam oluşabilsin. Bu bir evliliğin optimum versiyonunu açıklayan analojisidir.
Fakat hayatınızın ve ilişkilerinizin bu konuma gelebilmesi için yapabileceğiniz şeyler sınırlıdır. Peki bu şeyler nelerdir? Bir erkek olarak siz bir arsa gibisiniz. Bu yüzden eğer arsanıza içinde yaşanılabilecek verimli bir toprağa dönüştürebilir ve o arsanın üzerine sağlam temelleri olan büyük ve geniş odaları olan bir ev inşa edebilirseniz birçok insanın içerisinde yaşamak isteyeceği türden bir arsanız olur. Bu yüzden kendinize yatırım yapmalı ve erkek adamlığınızı geliştirmeli ve güçlendirmelisiniz. Daha güçlü ve maskülen bir erkek adam oldukça arsanızın toprakları daha da verimli olacak. İçindeki ağaçlar daha da yaşlı ve gölgeleri daha da geniş olacak. İçine inşa edilen evin temelleri daha da sağlam ve evin odaları daha da büyük ve daha da geniş olacak. Ve böylelikle bu gelişim yaşandıkça bu arsa ve içindeki bu ev daha da fazla dikkat çekici olacak ve uğruna servetlerin ödeneceği türden bir yere dönüşecek. Bir kadın olarak sizler ise o arsaya ve arsanın içerisindeki o binaya yerleşen sahipler gibisiniz. Ne kadar değerli ya da değersiz olursa olsun bir arsayı ve arsanın içerisine inşa edilmiş bir binaya sahip olmak için o bölgeyi satın almanız gerekir. Bu bölgeyi satın almak için ödediğiniz değer sizin zamanınız, enerjiniz, sevginiz, ilginiz, arzunuz, sadakatiniz, adanmışlığınız, itaatkarlığınız ve duygusal yatırımınızdır. Bu değerler sizin bu evi ve arsayı satın almak ve bu bölgeyi içinde yaşanılabilecek bir ev haline getirebilmek için sahip olduğunuz servetinizdir. Bu bölgeye sadece sahip olmanız yetmez. Aynı zamanda ona yatırım yapmalı, içinde yaşayabileceğiniz ev eşyaları satın almalı, topraktan ürün işleyebileceğiniz tarım malzemelerine sahip olmalı ve gerektiği ölçüde bakımını yapmalısınız. Tüm bunları yapabilmeniz için sahip olmanız gereken servet size yukarıda bahsedilen değerlerdir. Fakat bu değerlere ne kadar sahip olursanız olun, eğer içinde yaşamak ve yatırım yapmak için verimsiz bir toprak, temeli sağlam olmayan bir bina ve odaları küçük ve dar olan bir evi seçmişseniz, yaptığınız bu yatırımların hiçbirisi size beklediğiniz karşılığı vermeyecektir. Evin içerisine ne kadar kaliteli malzemeler alırsanız alın, evi ne kadar iyi dekore ederseniz edin, bahçenin tarımı ile ilgili ne kadar iyi bir şekilde ilgilenirseniz ilgilenin, yine de orası içinde yaşanılabilecek ve doğacak çocukların sağlıklı, mutlu, huzurlu ve neşeli bir şekilde büyüyebileceği bir ev olmayacaktır. Bu noktada ya en başından verimli bir arsa ve temeli sağlam bir ev seçmeye dikkat etmeli ya da bulunduğunuz bu verimsiz arsadan ve temeli zayıf binadan taşınıp gerçekten içinde yaşanılabilecek türden bir eve dönüştürebileceğiniz bir yere geçmelisiniz.
Burada bir erkek ve kadın olarak dikkat edilmesi gereken nokta, erkekseniz verimli topraklarınızda güzel meyveler yetiştiremeyen ve güzel çiçekler dikemeyen, temeli sağlam ve geniş odaları olan evinizi iyi bir şekilde dekore edemeyen ve yaşanılacak bir ev haline getiremeyen ev sahibinizin yerine kendiniz onun yapması gereken şeyleri yapmaya çalışmayın. Bu sizin göreviniz değil. Onun yerine topraklarınızı daha iyi işleyebilecek, evinize daha iyi bir şekilde bakacak ve değerini bilecek bir başkası mutlaka gelecektir. Kadınsanız da verimsiz bir toprağın üzerine inşa edilmiş, temeli zayıf ve kötü bir binanın bulunduğu bir arsayı satın almayın. Kırmızı hapta anlatılan şey de aslında tam olarak budur. Kadın erkek ilişkilerinde doğal süreç erkeğin kendisine yatırım yaparak değerini yükseltmesi, kadının ise yüksek değerli erkeğin ilgisini çekerek onunla yaşayacağı ilişkiye yatırım yaparak o erkeği hayatında tutması ile gerçekleşir. Bu yüzden ilişkilerde başarılı olmak istiyorsanız bir erkek olarak stratejiniz kendinize yatırım yaparak değerinizi arttırmak ve bir kadın olarak stratejiniz ise doğru erkeği seçerek o erkeğe özverili bir adanmışlıkla yatırım yapmaktır. Erkeklerin kendilerine yatırım yapmamalarının ve kadınların da doğru adamları seçememelerinin sebebi aslında büyük ölçüde içinde doğmuş oldukları Matrix sistemi tarafından beyinlerinin yıkanmış olmasıdır. Doğdukları andan beri her gün bu sistemin ürettiği mavi haplardan yüksek doz alarak büyüyen kadınlar maalesef erkek stratejilerini, erkekleri ise maalesef kadın stratejilerini kullanmaya ve bu şekilde yaşamaya yönlendirilmişlerdir. Böylelikle erkeklikleri elinden alınan erkekler içlerindeki bu büyük boşluğu bir şekilde ilişki içerisinde bir kadına karşı duydukları yoğun aşk, ilgi ve arzu ile kapatmaya, kadınlar ise erkeklerden hiçbir farkları olmadıklarına inandırılarak erkekler gibi yaşamaya ve günün sonunda birlikte olmak istedikleri erkeklerin kendilerine dönüşmeye ve böylelikle birlikte olmak istedikleri erkeğin ilgilerini asla çekemeyecekleri bir varoluşa kendilerini lanetlerler. Kırmızı hap sizin içinde hapsolmuş olduğunuz bu Matrix'ten fişinizi çekerek dünyanın ve kadın erkek ilişkilerinin gerçekliklerine uyanmanızı ve bir erkek olarak içinizdeki boşluğu kaybettiğiniz erkekliğinizi geri almaktan başka hiçbir şeyin dolduramayacağını ve bir kadın olarak size kimin kim olduğunuzla ilgili söylenmiş olan yalanları fark edip gerçek doğanızın farkına vararak ve o doğaya uygun bir şekilde mutlu ve huzurlu bir varoluşa sahip olmanızın yollarını öğrenmenizi sağlar.
Maalesef içinde yaşadığımız çağ kadın ve erkek fark etmeksizin kırmızı hapı alarak doğamızın ve milyonlarca yıldır aramızda süregelen ilişkinin dinamiklerinin farkına vararak gerçeklerle uyumlu bir şekilde ilişkiler kurmayı öğrenmemizi gerektiriyor. Bu yüzden erkekler olduğu kadar kadınlar da mavi haplı bir şekilde Matrix'in içerisinde hapsolmuş durumdalar ve erkekler olduğu kadar kadınların da kırmızı hapı alıp Matrix'ten fişlerinin çekilmesi ve gerçekliğe daha önce hiç kullanmadıkları gözleriyle bakarak derin uykularından uyanmaları gerekiyor. Hayatınızdaki mutluluğunuz erkek ya da kadın olmanız fark etmeksizin büyük ölçüde karşı cinsle ilişkilerinizin sağlıklı olmasıyla doğru orantıda ilerliyor. Ve karşı cins ile sağlıklı ilişkiler kurabilmeniz yine kadın ve erkek olmanızı fark etmeksizin sizin şahsi sorumluluğunuzdur. Aksi takdirde bu sorumluluğu almadan ve bunun yerine dış etkenleri suçlayarak başarısızlığınız için bir bahane bulmanız başarısızlığınızın sonucunu değiştirmeyecektir. Bu yüzden yapmanız gereken şey içinize dönmek, kendinizi doğru bir şekilde eleştirerek yaptığınız yanlışların farkına varmak ve bu yanlışlarla ilgili mesuliyet üstlenmektir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda düşüncelerinizi ve eleştirilerinizi belirtmeyi ve kanalıma abone olarak bu ve bu tarz videoların diğer insanlara ulaşmasını sağlamakta bana yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.